Mutlu günler değerli izleyenler, B T C Haber T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Saatler on altıyı gösterdiğinde bir canlı yayına daha başlamış bulunmaktayız. Tarihler yedi Eylül'ü gösteriyor, artık yavaş yavaş sonbaharın ilk haftasını geride bırakmaya hazırlanıyoruz. Havalar da fenalaşmaya başladı. Ee, bizim açımızdan en azından İstanbul'da yaşayanlar için birazcık daha serinlediğini söylemek lazım. Ama e, yeni sıcak hava dalgalarına da uyarı yapılıyor. Bunun da altını çizelim. Kendinize dikkat etmeye devam edin. Dolayısıyla bu geçiş hastalıkları sizi de bulmasın. Ee, şimdi bugün Paribu Araştırma İçerikleri Yöneticisi Nergis Nurcan Karababa'yla yayını gerçekleştireceğiz. Biliyorum çarşamba rutin yayınlarımıza alıştınız ama bu haftalık perşembe günü yaptık. Yine karşınızdayız dop dolu bir içerikle. Nergis Hanım hazırsa onu stüdyoya davet edelim. Sizlerden de kanala abone olup bildirimleri açmanızı rica edeceğim. Bu yayınlardan haberdar olmanız için. Nergis Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum Emirhan Bey. Nasılsınız? Açılışınız çok güzeldi. Önce bir sonbahara gittik, sonra yaz geliyormuş dedim. <laughs> Biraz karışık içeri, hisler içerisindeyim.
Vallahi hepimiz öyleyiz aslında çünkü sabah kalkınca havaya bakıyorum hiçbir şey yok. Öğlene doğru kapatıyor. Şu an bakıyorum yine hiçbir şey yok. Ee, ve sıcaklıklar da çok değişken. Ee, aslında piyasada öyle. Ee, genel olarak haber akışı ekonomi dünyasında genel anlamda konuşuyorum. Sadece kriptolar için değil. Ee, inişli çıkışlı, dalgalı ama biz güzel pozitif bir yayın hazırladık sizinle. Dolayısıyla sohbetimize e, hemen başlayalım istiyorum. Şimdi son dönemin aslında en popüler konu başlığı kripto camiasında herhalde E T F'ler olsa gerek. İşte Bitcoin E T F'lere başvuruda bulundu, e, iptal edildi, reddedildi, ertelendi vesaire derken şimdi başımıza bir de Ethereum E T F'i çıktı. E, yirmi bir A R X'la, düzeltiyorum, yirmi bir Shares'le A R X e, ortaklaşa bir başvuruda bulundular ama içeriğini sizden duymak isterim.
Evet, ya bu böyle pop-up gibi bir şey değil aslında. Bu Grayscale'ın, BlackRock'ın yaptığı bir adımın, atılımın devamının diğer şirketlerde de gelmesi aslında.
Hı hı.
Hani hep yolu açacak bu çok büyük isimler diyorduk ya, aynı öyle oldu diye söyleyebiliriz. Ama burada e, bu E T F başvurusunu nevi şahsına münhasır yapan bir şey var. O da iki şirketin birlikte başvuru yapması. Yani ayrı ayrı bir başvuru söz konusu değil. E, bunu ben belirtmek isterim.
Hı hı.
Şimdi işte yirmi bir Shares, siz yirmi bir dediniz ama ben yirmi bir diyeyim. E, ve ARK Invest Spot Ether E T F için başvuru yaptı.
Hı hı.
E, bu aslında onaylanırsa ilk olacak. Ve yine S E C'ye başvuru yaptılar. A B D işte Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na. Ve geçen hafta biliyorsunuz S E C yedi tane işte başvuru hakkındaki kararını daha sonra açıklayacağını söylemişti. E, bunlar Bitcoin'di ama şimdi Ether de geliyor.
Hı hı.
Ne yapacağını bilmiyoruz. Aslında e, hani nasıl bir karar verecek ya da bunları da öteleyecek mi bilmiyoruz ama cevap vermesi için gereken bir yani yasal bir süre var. Orada da ben sonra cevap vereceğim diyebiliyordu biliyoruz.
Öyle bir komik bir durum olabiliyordu. Burada, e, şimdi dün bir başvuru oldu. Başvuru metnini okudum. Bu, e, fonun tam, yani şeyin, E T F'in tam ismi ARK yirmi bir Shares Ethereum E T F olacak ve eğer onaylanırsa da A R K koduyla işlem görecek. E, ve tabii, e, nereden, e, benchmark alacaklarını, gösterge alacaklarını vesaire her şeyi belirten bir açıklama yazısı var.
Hı hı.
İşte gittiğimizde, baktığımızda registration kaydında bunu bir tro-, trust olarak tanımlıyor. Onu sonra böyle böyle yapıyor diyor. Çok güzel özelliklerini anlatıyor aslında. Ama olay tabii ki hani S E C'de biteceği için, e, nasıl bir karşılık bulacak bilmiyoruz. Fakat bu tabii insanları heyecanlandıran bir haber oldu. E, fakat şunu da hatırlatmak istiyorum. E, daha önce de vadeli tarafta sorun yoktu ama mesela spot tarafta Bitcoin E T F'inde de sorun vardı ya, yani spekülatif olduğu söylenerek S E C tarafından.
Hı hı.
Şimdi bu da spot. E, ben gerçekten merak ediyorum, e, S E C'nin vereceği cevabı bu yüzden. Yani aslında tam tersi bir durum söz konusuydu. Şu an var olan bir fiyatla gelecekteki var olan bir fiyatı, e, kıyaslamasını yapan bir açıklama vardı. Aynı şey Ethereum için, yani Ether için de geçerli olacak mı göreceğiz.
Yani açıkçası Gary Gensler başına bir bela daha aldı diyebilir miyiz? <laughs> Ee, şimdi sürekli çünkü bu kararlar takip edilirken, e, bakalım nasıl kararlar gelecek, nasıl cevaplar gelecek diye hep erteleme ya da bir red talebi görüyoruz. Ee, Bitcoin ile ilgili özellikle bu konu çok popülerdi. Şimdi Ethereum da bu konuda aslında bir, e, kendinden de söz ettirmiş oldu. yirmi bir Shares'la ARK Investment'ın ortak girişimiyle. Ekleyeceğiniz başka bir şey yoksa diğer haber akışına geçeyim, haber başlığına. Ee, orada da şöyle, e, MetaMask yani kripto para birimi cüzdanı, e, kullanıcılarının ellerindeki kripto parayı fiat paraya dönüştürebilecekleri ve bunu da aslında, e, banka hesaplarına çekebilecekleri bir, e, uygulamayı duyurdu. E, bunun içeriği nedir?
Evet. O aslında var olan buy özelliğine bir tane de sell geldiğini anlattıkları bir duyuruyla oldu.
Hmm.
Bunu da Twitter eski adıyla, işte yeni adıyla X üzerinden yaptılar.
X.
İşte aynen X. Bunu duyurmaktan son derece memnunuz. Artık portföyünüzdeki, MetaMask portfolyonuzdaki yeni bir özellik geldi hayatımıza. Bununla şu an için tabii Ether'den bahsediyorlar. Onu fiat paraya, itibari paraya da dönüştürebiliyorsunuz diyorlar. Eski halinde ne var diye işte sitesine girip baktığımda, ki sitesi de hakikaten çok eğlenceli, böyle renkli, e, sevenlerin dikkatini çekecektir, hoşlarına gidecektir. E, buy özelliği var. Şimdi ona sell gelmiş, hani bir özelliği ya da bir hizmeti tamamlıyorlar gibi bir hissiyat var şu an.
Hmm.
Ama, e, tabii ki bunu, e, belli başlı, e, aracı kurumlarla mı diyelim, belli başlı şirketlerle yapıyorlar. E, ve bunu gördüğümüz kadarıyla şu an sadece belli başlı yerlerde, dünyanın her yerinde bu hizmeti veremiyorlar elbette. A B D'de, Avrupa'da ve yine Birleşik Krallık'ta bu hizmetin verilmesi söz konusu.
Hı hı.
E, burada baktığımız zaman MetaMask'ın yola çıkış amacı ya da yola çıkış e, nosyonuyla artık farklı hizmetleri bütünleştirip daha büyümeye çalıştığını, çok bütünsel bir hizmet vermeye çalıştığını görebiliyoruz. E, güzel de bir video yapmışlar, hani bu şekilde anlatmışlar. E, güzel bir e, haberdi e, ve çok farklı entegrasyonların da gelebileceğini de gösteriyor. Yani şu an fiat paraya çeviriyor. Sadece Ether'den bahsediyor, Ethereum ağından, ama sonra katman ikiye, Layer ikiye de geçip e, farklı şeyler olabileceğini de e, duyuruyor. E, yani bunun devamının rahatlıkla gelebileceğini söyleyebiliriz. Ve bu da izler yani diğer şirketler de ya da herhangi bir şeyde eğer bunun bu kadar hani ilgi çekebileceğini ve insanların kullanacağı bir şey olduğunu düşünecek olurlarsa da tabii ki herkes hizmetlerini birleştirip tek bir yerden herkese e, bir deneyim sunma ister.
Çok güzel çünkü
Neden istemesin?
şimdi ben tabii işin yayıncılık, habercilik tarafından bakıyorum. Bir fikri takip var burada. Yani işte ilk konu başlığımız dedik Bitcoin'leri konuşurken bu E T F'ler başka E T F'lerin yolunu açabilir. İşte az önce yeni bir başvuru olduğundan bahsettik. E, siz de söylediniz. Zaten MetaMask'ın böyle bir uygulaması vardı. Bunu farklı bir şekilde geliştiriyor. E, yeni bir e, sistemi daha e, aslında açıyor demek e, oluyor bu haber.
Evet.
Şimdi mesela Visa'nın da bir e, stablecoin ödeme kabiliyeti vardı. Bunu farklı blockchain ağlarıyla desteklediğini gördük. E, orada da bir haber akışı var. Dolayısıyla hep artık yeni bir şeyden değil de olanın genişlediği bir e, atmosfere girdiğimizi görüyoruz.
Evet ya Visa aylar önce de konuştuğumuz zaman daha farklı e, taraflardan ele aldığımız zaman da hep geleneksel dünyanın çok büyük bir ismi, çok büyük bir oyuncusu ve kripto alanındaki mevcudiyetini işte arttırmak, güçlendirmek ve buradaki söz hakkını daha da arttırmak istiyor.
Hı hı.
Ve bu alanda hani öncü olmak istiyor diye çok fazla konuşuyorduk. Şimdi yine çok farklı, bu arada bu hafta içinde Visa ile alakalı çok haber geldi. Bunların hepsini bir şekilde tek seferde vermek istiyorum. Önce Solana ile alakalı bir haber geldi. Ardından tek işte blok zincirle devam etmeyeceğiz, çoklu olacak. Hatta tokenize birçok şey olacak. Yani çok fazla hizmet sunacağız gelecekte diye böyle gelecekle alakalı kendi düşüncelerini de duyurdular. Ondan sonra Solana'dan da bir açıklama geldi. Önce Solana'dan bahsetmek istiyorum. Kendi e, stabil kripto parası U S D C için önce Ethereum ağıyla başlanmıştı. Yola Ethereum'la çıkılmıştı. Ama şimdi Ethereum ağına ek olarak bu sabit kripto para ödemelerinde Solana ağının da kullanılacağını belirttiler. Bu yine az önceki yaptığımız yoruma çok benziyor. Yani bir şeyle yola çıkıyorlar, insanların dikkatini çekiyor, ilgisini çekiyor ve kullanıldığını görüyor, talebinde olduğunu görüyorlar ve bir şey daha katıyorlar. E, bu Yine farklı blok zincirlerin de hayat, bizim yanımıza gelip ve hayatımıza bu şekilde devam edeceğiz açıklamasının da aslında pekiştireçci gibi bir özelliğe sahip. Yani sadece bu kadarla kalmayacağız, çok farklı şeyler de dahil olacak diyorlar. Zaten e, söyledikleri şeyi de hayata geçiriyorlar. Burada e, bu konuya dair bir açıklama yapılmış ve şundan bahsediliyor. Bu gelişme, yani artık Solana ağının da U S D C ödemelerinde kullanılmasıyla alakalı olarak yapılan açıklamada şu söyleniyor. Bu gelişme uluslararası ödemelerin hızını arttırmaya ve müşterilerimizin kolayca para gönderip almaları için modern bir seçenek sunmaya yardımcı olabilir. Solana tarafına da dönüp baktığımız zaman şunu söylüyorlar. Yani biz çok mutluyuz. E, bizimle çalışmaya, yola devam etmeye karar verdikleri için Solana e, şöyledir böyledir deyip e, biz de üzerimize düşeni hani bu konuda müşterilere en iyi hizmeti vermek için yapacağız diyor ve hızından bahsediyor. Visa'nın da söylediği şey bu zaten. Hani hep de konuşuyorduk ya, artık hız, hız çok önemli. Hiç kimse bir şey beklemek istemiyor. Sınırlar ötesi bile olsa bir şeylerin anında gerçekleşmesini istiyor. Hep FedNow diyorduk mesela ya da C B D C'ler diyorduk, pilot çalışmalar diyorduk. E, şimdi hız için e, bu tarz bir açıklama yapıldığını görüyoruz. Bunun e, direkt bu e, birliktelik duyurusunda altının çizilmesi bence önemli bir ayrıntı. Ben buna e, dikkat çekmiştim, onu da söylemek istedim. Ee, yine Visa'nın e, kripto departmanının başındaki kişi de aslında blok zincir teknolojisini internetin ilk dönemlerine benzettiğini söylüyor. Yani tökezleyebilir, ayağa takılabilir, zamanla çok iyi şeyler olabilir, sonra değişiklik yapılması gerekebilir, başarısız olduğu şeyler olabilir ama günün sonunda, ki günün sonunda dediğimiz burada bir on yıllık bir zaman dilimi vermiş, hayatımıza muazzam katkıda bulunacak ve bizi çok e, farklı yerlere götürebilecek bir teknoloji olarak tanımlıyorum ve bizim hayatımızda bu hep olacak gibi bir açıklaması var ve sadece hani tek tük blok zincirlerle değil, çoklu blok zincirlerle çalışmaya devam edeceğiz ve önümüzdeki on yılda çok fazla gelişecek, evrilecek bir teknolojiden söz ediyoruz diyorlar. Yani Visa bunun daha e, geleceğinin çok daha parlak olduğunu düşünüyor. Belki oradan çok fazla istihdam haberi söyleriz artık. Ben duymuyorum.
Sanırım sesim şimdi geliyor, doğru mu? Tamam.
Evet, evet.
Ses yok demişler, tamam. Ee, şu bakımdan söyleyeyim. Evet, sesim geldi muhtemelen.
Şu an duyabiliyorum.
Özür diliyorum. Ee, A B D muhasebe standart belirleyicileri diye bir e, oluşumdan bahsediliyor. Şimdi benim açıkçası çok kafam karıştı bu haberi okurken. Umarım beni ve izleyicilerimizi rahatlatırsınız. E, iki bin yirmi beş yılından itibaren yürürlüğe girecek bir kurallar silsilesini e, duyurdular. Ama bunun içinde bir ifade var ki kafam karışmasın diye okuyarak söyleyeceğim. Kripto para varlıklarının, pardon, şirketlerin kripto para varlıklarının gerçeğe uygun değerini rapor etmelerine olanak sağlayacak bir kural da varmış içeriğinde.
Evet.
Bu ne anlama geliyor? Biz ne anlamalıyız? Sözü size bırakayım.
Önce şöyle söyleyeyim, o adil de değer, fair value dedikleri bir şey.
Hı hı.
Yani dalgalanmalarla, e, aslında onları bir kenara itmeyip adil değerini bulduğunuz ve onu yansıttığınız şeyden bahsediliyor.
Hı hı.
Bu, e, finansal muhasebe standartları kurulu bana da böyle nedense çok görmüş geçirmiş insanların oturup <laughs> kararlar verdiği, standartlar koyduğu bir yer olarak, e, canlanıyordu aklımda ki öyle demişler zaten. Biz bugünü yaşıyoruz ama geleceğin standartlarını biz belirliyoruz demişler. E, bunun için de sanırım biraz, e, ileriye dönük, e, bir bakış açısına sahip olmaları gerekiyor. Ama, e, aslında iyi karşılanan bir adım atmış oldular. E, Salı günü geldi bu açıklama, e, ve şey, herkesin aynı anda tamam diyerek geçirdiği bir, e, kurallar açıklanmış oldu ve bunu aslında uzun zamandır bekliyorlar.
Hı hı.
Yani bir seneyi aşkın bir süredir bu kuralların onaylanması, yani değişikliklerin aslında onaylanması bekliyordu. Peki ne değişti diye bakalım. E, bu arada iki bin yirmi beş dediniz. E, Aralık sanırım on dört Aralık iki bin yirmi dörtten sonraki mali yıl için olduğu için iki bin yirmi beş diyoruz.
Hımm.
Yani o mali yılı kapsayacak şekilde, e, bu kurallar hayata geçirilecek. Ama zaten şu an kripto sektöründe ya da işte şirketlerin kendi dijital varlıklarıyla alakalı herhangi bir muhasebe vergi konusunda bireysel olarak da, e, bir şeyler yapmaları teşvik edildiği için şu an hiç kimse daha fazla maliyete sebep olacağını düşünmüyor.
Hı hı.
Bunun daha fazla efora sebep olacağını düşünmüyor ve buna geçişin kolay olacağı düşünülüyor. En azından yapılan yorumlar bu yönde. E, ve bir de şöyle bir açıklama var. İsterseniz bu kuralları hemen uygulamaya başlayabilirsiniz. Yani iki bin yirmi beş mali yılını beklemek zorunda değilsiniz. İzin veriyoruz demişler. Yani ben de şuradan şunu düşündüm. İzin vermiyor olabilirler miydi? İlla iki bin yirmi beş mi olacak gibi. <laughs>
<chuckles> <laughs>
Önden ben yapacağım diyeceksiniz belki, ona da izin vermişler. Şimdi mevcut kurallarda, yani henüz değişmemiş olanlarda ne var diye bakıyoruz. Şimdi şirketlerin kripto e, para, yani elinde tuttuğu kripto paraların aldıkları, yani onlara mal oldukları orijinal maliyeti belirtiyordunuz ve onları e, eğer kendi değerleri düşecek olursa e, değer azalışı zararı olarak gösteriyordunuz. Ama aynı şey e, fiyatlar yukarı çıktığında yapılamıyordu. Yani sadece fiyatın aşağı düştüğü ve elinizdeki e, varlığın değerinin kaybedildiğini girebiliyordunuz. Bunu bildiriyordunuz ve yukarı çıkarken e, aynı şeyi yapamıyordunuz ve bu da tabii ki hani sizin bilançonuz için, finansallarınız için önemli bir şeydi.
Hı hı.
Şimdi e, bu arada bunun en fazla eleştirilmesinin sebebi de şu. Hani aldığın maliyeti giriyorsun, düşerken giriyorsun ama yukarı, yani yukarı çıktığına girmiyorsun. Neden tek yönlü bir e, tarafa girilmesine izin veriliyor tarafından bir eleştiriye maruz kalıyordu. Şimdi de baktığımız zaman adil piyasa değerine, yani oradaki çok sık olan fiyat dalgalanmalarını yakalayabilecek bir adil değerin yansıtılmasına karar verilmiş. Bu gerçekten güzel bir şey ve bu e, gelir e, gelirlerin belirtildiği diyelim finansal belgelerde bütün bu yer alacak. Yani bu şirketlerin aslında gerçeği biraz daha şeffaf bir şekilde sunmasını sağlayacak bir şey. E, yani anlatabiliyorumdur umarım. Sadece düşüşte değil de elindeki varlığın değeri e, yukarı çıktığında da bunu artık gösterebileceksin ki bu gerçekten hani insanlara biraz daha güven veren bir şey.
Evet, evet.
Sürekli eksi ya da e, artı yazılmayacak. Tamam, bundan bahsetmiyoruz ama gerçek değerin gösterilmesi gerekiyor ve burada gerçek değer olarak da adil değer kastediliyor. Ama burada bir e, şerh de düşülmüş. N F T'ler bunun dışında tutuluyor şu an için.
Hı hı.
Böyle bir e, şey, böyle bir durum var. N F T'lerin neden aslında dışarıda tutulduğunu tam olarak açıklayamıyorlar ve wrap tokenlar, yani sarılı tokenların da dışarıda tutulduğu belirtiliyor. E, diğer kripto paralara biraz daha dayalı olduğu için mi bunu yaptılar bilmiyorum ama şu an için Bitcoin ve Ethereum gibi kripto paralar ve e, fiat para birimlerine çıpalı, e, onlara pegli sabit kripto paraların bildirileceğini ve onların adil değerine bildirileceğini söyleyebiliriz. iki bin yirmi beş itibariyle.
Pekala. Pekala. Ee, son konu başlığımıza geçeceğim. Ee, son dönemin yine çok popüler konularından bir tanesi yapay zeka. Zaten haftalardır burada konuşuyoruz. Hatta genelde de manşete taşıdığımız bir konu oluyordu. Bugün sona bıraktık. E T F'ler daha önemli olduğu için. Ee, dünyanın ilk yapay zeka güvenliği zirvesi bir iki Kasım'da İngiltere'de düzenlenecek. İngiltere yine bir e, Yani kripto ekosisteminde lider rolü mü üstlenmeye çalışıyor?
E, kripto ekosisteminde lider rol üstlenmeye çalışıyor. Onun dışında şimdi şöyle bir açıklama var Rishi Sunak'tan. Biz yapay zeka içinde ve onun inovasyonu içinde bir merkez olacağız.
Hmm.
E, bunu istiyorlar ve bir iki Kasım'da yine çok üst düzey isimlerin, önemli isimlerin katılacağı, Rishi Sunak'ın da tabii ki bulunacağı bir yapay zeka e, zirvesi düzenlenecek İngiltere'nin yine önemli e, bir noktasında. E, burada aslında iki tane haber var dikkatimizi çeken bu zirveyle alakalı. Önce şunu söyleyeyim, milletvekilleri, e, parlamentodaki işte insanlar bir araya geliyor ve şunu söylüyor. Ya yapay zeka aslında e, kötüye kullanılabilir. Biz bunun önüne geçmeliyiz. Yani etik açıdan da ya da herhangi bir şekilde sorun yaratmaması için, iyilik için ya da düzgün bir şekilde kullanılabilmesi için e, bizim gibi düşünen ülkelerle birlikte hareket etmeliyiz diyerek bir küresel işbirliği çağrısında bulundu milletvekilleri. Bunu parlamentoda hani duyurdular. Ee, onun dışında e, bu, bu haberden birkaç gün sonra da yine bu e, yapay zeka zirvesine doğru giderken, bir iki Kasım'a doğru giderken birkaç tane de yapay zeka ile alakalı ülke kendi hedefini duyurmuş oldu.
Hı hı.
Bunlardan birkaç tanesini ben okuyayım. En güçlü yapay zeka sistemlerinin meydana getirdiği riskler mesela ele alınacak. Yani bu zirvede bizim hedeflerimizden bir tanesi bu diyorlar. Yani riskler var, biz bunları görüyoruz ve bunlar konusunda ne yapabiliriz? Biz bunları hep birlikte ele alacağız diyorlar. Yine yapay zeka gelişiminin kamu yararı ve genel yaşam kalitesinin arttırılması için ne kadar güvenli kullanılabileceği konusuna odaklanacak, odaklanılacak.
Hı hı.
Yine güvenlik, yani yine risk, o taraftan bakıyorlar. Yine ayrıca yapay zeka güvenliği konusunda uluslararası işbirliğine yönelik ileriye dönük bir yol haritası ve uluslararası yasaların bunu nasıl destekleyeceği konu başlıkları da incelenecek. Yani aslında bir teknoloji var, bunu kabul ediyorlar, tabii ki kabul ediyorlar ve bunun merkezi olmak istiyorlar. Ama bir yandan da diyorlar ki bu bir risk olabilir. Bunun regüle edilmesi lazım, düzenlenmesi lazım ve bunu da hani tek başımıza yapmayalım, ileriye dönük olsun, ülkeler bir araya gelsin ve e, koordineli bir şekilde yolumuza devam edelim. Bunun çağrısını yapıyorlar aslında. Hedeflerinde de bu milletvekillerinin çağrısının bir yansımasını görüyoruz şu noktada. Ve bunun çıktısının fazla olacağını söyleyebiliriz.
Pekala. Hı hı.
Çünkü geçen haftada şunu konuşmuştuk. İşte yüz otuz milyon dolarlık bir yapay zeka işte çip e, yatırımı geliyordu İngiltere'den gibi.
<chuckles> Evet.
Hep bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. O yüzden o zirveden güzel haberler çıkacaktır.
Bir şeyler yapmaya çalışmaktan ve lider olmaya çalışmaktan ziyade e, Şu milletvekillerinin yaptığı çağrı beni daha çok e, cezbetti. Şöyle yani haftalar önce, hatta pardon aylar önce e, bir grup insan içinde Elon Musk'ın da bulunduğu, ya şu yapay zeka konusunu bir durduralım, e, güvenliğimizi bir e, tesis edelim, öyle devam edelim. Küresel bir çağda, çağrıda bulunmuştu. Şimdi bunun farklı yerlerden gelmeye devam ettiğini görüyoruz. Demek ki genel anlamda yapay zeka konusunda küresel anlamda bir adım atılması e, talebi herkesten var. Ki bu konuda lider olmak isteyen İngiltere de aynı şeyi söylemiş. Bu konu önemli. O zaman son konu başlığı haftanın iş ilanıyla, istihdam haberiyle bitirelim.
<chuckles>
Visa'dan bahsettik ama Visa'dan mı geliyor gerçekten?
Hayır, bir teknoloji firması, e, <chuckles> bir yapay, e, zeka aslında için diyeyim ya da bu uygulama için bir makine öğrenimi, e, mühendisi ilanı yayınlamış ve bunu da yine bir teknoloji firmasıyla yaptığı, e, işbirliğine dayandırmış.
Ha.
Ama şöyle söylüyor, beş yıllık deneyim. Ben de şey dedim, beş yıldır makine öğrenmesi mühendisliği var mı bu alanda, nasıl, e, deneyim kazanılacak ya da nasıl derinleşecek diye.
<chuckles>
E, şaka bir yana, e, şöyle bir özgürlük tanınıyor. Biz bir işbirliği yapacağız, e, ve önümüzdeki bütün fırsatları deneyimlemek istiyoruz.
Hı hı.
E, aslında siz bir kaşif olacaksınız bu alanda. Ne yapılabilir buna bakacaksınız ve, e, burada sizi kısıtlayan herhangi bir şey olmayacak diye bir, e, sözleri, vaatleri var. E, iş ilanında bunu yazmışlar. E, şu an Kaliforniya'da tabii ki hibrit değil, uzaktan da değil. E, fiziksel olarak gidilmesi gereken bir iş.
Hı hı.
Ama, e, en azından bir tane, e, kodlama dilinin öğrenilmesi gerektiği, yani bilinmesi gerektiği söyleniyor. Onu da Python demişler mesela. Ve hani biz bu işi gerçekten severek yapan, bir şeyleri öğrenmek isteyen birileriyle birlikte olmak istiyoruz. Ve, e, bizim işte maaş aralığı olarak girdiğimiz şeyi siz dikkate almayın.
Hı hı.
Onu biraz yukarıda zorlayabiliriz. Sizin işte kalifikasyonlarınıza göre de onu da söylemişler.
<chuckles>
Bunu da söylemiş olayım.
Pazarlığa açık. <chuckles> Bö-, böyle bir iş ilanı hiç görmemiştim. <chuckles> Ama yani yapay zeka mühendisliği zaten, e, ileride çok ciddi anlamda önü açık olan bir meslek grubu.
Evet.
E, tahmin ediyorum ki Hı.
Web üç makine öğrenme mühendisliği ama bu yani. <chuckles> Bütün kelimeler yan yana.
Ha. <chuckles> Şey, bütün tuşlara basmışlar, keyword'lere. <chuckles> E, ya bunların hepsi zaten ileride, e, önü açık olacak meslekler ve bunları çok duyacağız gibi geliyor bana. E, bunun da bir adımını burada da atmış olduk böylece. Çok teşekkür ediyorum Nergis Hanım. E, keyifli bir sohbetti yine ve yine yani E T F'lerden yapay zekaya çok geniş bir kapsamda bir sohbet gerçekleştirdik. E, en kısa zamanda haftaya görüşmek dileğiyle.
Aynı şekilde benim için de çok keyifli bir sohbetti Emirhan Bey. Görüşmek üzere.
İyi çalışmalar. Değerli izleyenler, B T C Haber T V'de yine bir canlı yayınla karşınızdaydık ve Nergis Nurcan Karababa ile e, kripto ekosistemindeki son gelişmeleri değerlendirdik. E, bahsettiğimiz gibi E T F'lerle başladık, yapay zeka ile bitirdik. Umarım keyif almışsınızdır yayından. Eğer yayından keyif aldıysanız yayını beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ki bu tarz yayınlardan, bu, bu tarz içeriklerden ve sadece canlı yayınlardan değil, özel içeriklerimizden de, e, haberdar olabilin. E, dolayısıyla yeni yayınlarda, yeni içeriklerde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.